Bugün on beş Haziran iki bin yirmi, günlerden pazartesi. Burası Bodrum İslamhaneleri Mahallesi. Yaklaşık iki üç gün önce öldürülen bir köpeğimiz daha. Şu an bakın iki üç günde bu hale geldi. Bu yirmi yirmi birinci köpeğimiz. on sekiz tane köpeğimize zehir atılmıştı. Onlar köpürerek öldüler. Bunda herhangi bir köpürme veya zehirlenme vakası görmedim. Şu an burası evimizin ana yola yakın bölümü. Muhtemelen buna araba çarptı. Bu da kendini ya canını havliyle attı ya bir şeyler oldu. Yani sonuçta burası bahçenin iç tarafı ama ana yola yakın. Buradaki otuz kilometre hızla geçmesi gereken araçlar yüz otuzla geçiyor. Emin değiliz. Bu yirmi yirmi birinci köpeğim. Artık sayıyı da unuttum zaten. <clears throat> Şimdi az önce bir video çekiyordum. Şarjım bittiği için şimdi bu ikinci videoyu çekiyorum. Bu Bodrum İslam Hanelerinde, Bodrum'da sesimizi duyurabileceğimiz ne yasa ne de ilgili doğru düzgün bir kurum şu ana kadar bulamadık. İnşallah yarın Allah nasip kısmet ederse iki buçuk seneden beri hak için çabalıyoruz. Burada kamu hizmeti için çabalıyoruz. Yollar yaptırmaya çalışırken, insanlara koşmaya çalışırken, sokak hayvanları için koşmaya çalışırken, buradaki yasa dışılıkları ortaya çıkarırken, uyuşturucuyla mücadele ederken, bazı devlet kurumları da dahil yanımızda olmaması ve can ve mal güvenliğimizin sağlanamadığı açıkça görünüyor. Ben kendim sadece iki kere darp edildim. Şu sadece benim baktığım köpektir. yirmi yirmi bir ölen. İnşallah üç seneden beri Bodrum'u değiştirmek için, pisliklerden arındırmak için Muğla'ya kadar şu an uzandık. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Her türlü yasa dışı için. Devlet malının yenmemesi için. Yarın nasip kısmet olursa Yeni göreve başlayan bir devlet büyüğümüzün için. Önceki, öncekine sesimizi duyuramadık. Ne buranın savcısına, ne kaymakamına doğru düzgün sesimizi duyuramadık. İnşallah Muğla'ya kadar bir takım şeyler değişecek. Buradaki açılmayan hastanemizi de dört yıldan beri devlet malı olarak onu söyleyeceğiz. Buradaki olumsuzlukları söyleyeceğiz. İki buçuk seneden beri darp edilmemiz dahil ve aldığımız ölüm tehditleri dahil. Onları anlatmaya çalışacağız. Korkumuz var mı? Yok. Söz konusu vatansa gerisi teferruat. İki buçuk seneden beri taş olsa çatlardı. Ama biz buna rağmen elimizdeki, avucumuzdakini kamu menfaati için harcadık. Şimdi ben sadece şunu sormak istiyorum. Şimdi ben öldürülen köpeklerimin mi peşine düşeyim? Bir buçuk seneden beri evimde elektriği yok. Bir seneden beri jeneratör kullanıyorum. Bu bir buçuk sene öncesinden de bir sene kadar da evin arızalı elektrik hatlarını söyledi. Sayaçlarını söyledi. Ve bundan yedi sekiz gün önce gelen Aydem'den yüz kere aradım belki. Gelen Ali Bey beni teyit etti. Bu dedi evin dedi ana hattından direğe giden kablo arızalı. Bunu yaparsak can ve mal güvenliğin olmayacak. Ve zaten yapamadılar da. Bana şimdi dedikleri kendin direkler dikeceksin. Şu ileride bir tane devrik direğimiz var. Onu alacağım, dikeceğim bir tane o. Bir de dediler ki kabloyu sen kendin çekeceksin bize bilgi vererek, ki doğrusu da bu. Şimdi iki buçuk sene beni bunun için beklettiler. E şu an benim doğru olduğum bunun da teyididir. Şimdi ben açık açık sorayım. Ben şimdi köpek mi gömeceğim? Öldürülen köpeklerin hakkını mı arayacağım? Sokak hayvanlarının hakkını mı arayacağım? İnsanı mı koşacağım? Kendi hakkımı mı arayacağım? Kendi can güvenliğimi mi sağlayacağım? Bütün eşyalarım şu an zarar görmüş. İki buçuk seneden beri bunlarla uğraştığım için iş güç yapamıyorum. Onlarla mı uğraşacağım? Elektrik direğimi dikeceğim. Kablosunu çekeceğim. Yoksa şuralarımı temizleyeceğim. Bu da daha öncesinde yine bir araba çarpmış köpeğimizin ölüsü.
Bunlarla mı uğraşacağım? Daha önce zehirlenmiş olan, köpürerek ölen köpeklerimin peşine düşeceğim. Birisi bana bunu söyler mi? Benim bu kadar zararımı kim karşılayacak? Ayrıca can ve mal güvenliğimizin olmadığını daha önce kaç kişiye söyledik? İlgilenmedi. Kimse ilgilenmedi. Bunların peşine mi düşeceğim? Artık adaletten geçtik. Kanundan mı geçtik? Vicdan da mı bitti?